Bir dönüm araziye kaç adet fındık ağacı dikilir? Kışı sert geçen yörelerde dikime geç kalındığı durumlarda ilkbahar mevsiminde de dikim gerçekleştirilebilir. Peki fındık ağacı nasıl dikilir? Fındık yetiştiriciliği için genellikle ocak dikim şekli tercih edilir. Kaç fidan dikileceği araziye göre değişiklik gösterebilir. Ocak alanı üzerinden dönüme göre bir hesap yapılabilir. Düz arazilerde yapılacak ocak dikimi 120 santimetrelik daire etrafında şekillenir. Ocaklar arası 5-6 metre, toprak zayıfsa 4-5 metre bırakılır. 60 santim derinlikte çukurlar açılır ve bir ocak çevresine 4 veya 6 ekin dikilebilir. Eğer arazi eğimli ise ocaklar arası mesafe biraz daha düşecektir. 3-4 metreye kadar. Sonuç olarak bir dönüm araziye ortalama 55-60 adet fındık ağacı dikilebilir. Evet, bu videoda bir dönüm araziye kaç adet fındık ağacı dikebilirsiniz sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Cevabımız 55 ila 60 adet fidan oldu. Umarız video sizler için yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.